Gümüşdükkanı.com ürün tanıtım videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlere çok satanlar kategorisinden sarı lacivert taraftar çift alyansı tanıtacağız. Sarı lacivert taraftar çift alyans 925 ayar gümüş olup ağırlığı 13 gramdır. Genişliği 11 mm olan yüzüklerin bayan modeli zirkon taşlarla süslenmiştir. Sarı ve lacivert renkleri mine boyalı olduğundan oldukça dayanıklıdır. Bu şık yüzüğün sizlerde nasıl duracağını videomuzun sonundaki resimlerden görebilirsiniz. Sarı lacivert çift alyansların içerisine isim ya da tarih yazdırmak istediğiniz takdirde ödemenizi kredi kartı ya da havale ile yapmanız gerekir. Ve değişim ya da iade yapamazsınız. Yüzükleri bir şey yazdırmadan sipariş ederseniz kapıda ödeme seçeneğinden yararlanıp 7 gün içerisinde değişim ya da iade hakkına sahip olursunuz. 240 TL olan çift alyansı ücretsiz kargo ile satın alabilirsiniz. 3 gün yapım aşaması olan yüzükler 3 günün sonunda bizden çıkışı yapılıp sizlere 2 gün içerisinde ulaşacaktır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Like a Hellcat.